<laughs> Ya var ya, timsah gibisin Mamba, yemin ediyorum suyun altında timsahlar pusu yapar ya. Bak şimdi bak. <laughs> Bu da şey, bu da böyle sırtlanlar olur ya, aslanlar yemeğini yedikten sonra bize bir şeyler düşer mi diyen. Ha, bu da o işte. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür Mamba bugün yemeği kaptırmıyor. Pusu kurdu orada. Yemeği yemedi de. Kuru mama verdim. Yavru mamasına hala devam ediyorum arkadaşlar ben kuru mama. Et suyuna, kemik suyuna, ekmek, kuru mama, işte arada yaş mama, yavru mamasına devam. Şimdi kobraya verdim. Kobra burada yedi. Bazı arkadaşlar kobrayı bağla diyor. Ya aslında o kadar da çok gerek olmuyor da bazen mamba yemeği umursamıyor. Veyahut da dışarı çıkıyor. Kobra onu içeri almıyor bu sefer. Yemeği bitiriyor. Bugün mambanın bir yemeği koruyası tuttu. Kobradan koruyor. Kobra da sıcak çok üstelemiyor. Mambaya çünkü üstelediğin zaman delik açıyor mamba. O yüzden fazla yanaşmıyor herhalde. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ana! Bu böyle yapıyor arada ya. Niye böyle yapıyorsun kızım sen? Allah Allah. Kusar gibi yapıyor böyle arada. Gözü Angel'a dikti. Kobra. Arkadaşlar. Angel herhalde kızana geliyor. Bilmiyorum. Güvercin yavrularını kapattım. Biraz kapalı tutacağım onları. Çünkü bizim malum erkek olan buraya sokmuyor ya. Yavrular büyüyor. Buradaki yavru da bayağı büyüdü. Altlarına ızgaralarını koydum. Yakında buraya uçarlar. Bu buraya uçar. Kobra Paşa Angel'a gözü dikti. Hala aklı yemekte tabi. Bu arada Angel'a bir tane eş aldım arkadaşlar. Daha küçük yavru. Jack Russell.
Bakalım inşallah sağ salim büyütebiliriz. Çok küçük. Ben bu kadar küçük olduğunu beklemiyordum. Ne oldu kızım? Boğazına bir şey mi takıldı ya? Arkadaşlar büyümüş hali bak. Mamba gel. Mamba koş. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil oradan. Nasıl beni anlıyor? Anlayacak. Ben sana bu tarafta. Kobra. Şş. Hayır. Bu tarafa geç. Mamba gel. Mamba gel kızım. Ne oldu? Bak şimdi Mamba oraya pusuya yatıyor. <laughs> Ulan var ya sen ne çakalsın ya. Arkadaşlar bu kadar, hemen hemen bu kadar olacak işte ya. Angel kadar olacak. Yani Angel'dan bir tık ufak olabilir. Pire vardı yavruda. O yüzden tanıştırma videosu yapamadım. En kısa zamanda yapacağım. Dış parazitini falan halledeyim. Ondan sonra bir tanışma videosu yaparım. Şimdilik buraya almayacağım onu. Öbür tarafa koydum. Renk olarak zaten Angel çok benziyor. Kahverengi beyaz. Sadece Angel biraz tüylü. Jack Russell tüysüz olacak. Yani aldığım abi de dedi, kırma yapmasan güzel olur dedi, melezlemesen. Ama ben Angel'a eş olarak düşündüm arkadaşlar. Yani o tüysüz, bu tüylü. Tüysüz çıkacak inşallah, çıkar yavrular. Ya sonuçta küçük ırk. Öyle ben orijinal Jack Russell üretimi yapmayı düşünmüyorum. Sadece Angel'a eş olsun diye aldım. Ha, yavrularını alır mıyız? Alırız. Bir sefer alırız belki. Sürekli yavru almayız. Bir sefer alırız. Bakarız. Çünkü ikisi de aynı boy. Renkleri de aynı. Tip olarak da çok benziyor. Yani yüzü falan bayağı benziyor Angel'ın da, yani Jack Russell'a. Öyle çok aşırı uç ırklar değil yani bence. Sonuçta o da küçük, bu da küçük. Sadece tüylü tüysüz bir farkları var. Kobra biraz zayıfladı diyeceğim ama <laughs> buradan bakınca biraz daha <laughs> kilolu duruyor. Ama hafif birazcık yani zayıflamadı aslında. Boyu uzadı. Kilo olarak zayıflamaz. Şu anda büyüme çağında köpekler. Yani tartıya çıksa zayıf çıkmaz.
Mamba'nın yeri burası. Mamba. Timsah kızım, ne yapıyorsun sen orada? Sineklerden kaçıyorsun değil mi? Arkadaşlar Mamba gerçekten tip olarak Bozi'ye de benzemeye başladı. Yani bakalım. Gel. Kobra Paşa öyle çok kavga etmeyi seven bir tip değil. Öyle o yüzden çok bulaşkan değil. Mamba'yla tutuşuyorlar arada ama Mamba öyle çok güç sarf etmiyor yani. Açıkçası. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. İkisi de sürekli böyle boğuşan bir tip olsaydı iki kardeş bir de onlarla uğraşamazdım yani. Allah'tan öyle çok boğuşkan bir tip değil Kobra da. Bazen damara basıyor sadece. Olmadık yerde bir saldırıyor. Veyahut da yemek kavgasında, işte yer kavgasında bir anlayamadığım bir üstünlük kurmaya çalışıyor. Onun haricinde öyle çok boğuşayım, Mamba'nın üstüne gideyim falan filan çok şükür yok. Tabii Mamba da buna zaten müsaade etmiyor yani. Mamba da nasıl bir dişi, onun da altını çizelim yani. Gerçekten erkek olsaymış nasıl olurmuş merak ediyorum. Eskiden Mamba çok kobranın üstüne gidiyordu. Yemek konusunda olsun, şey konusunda olsun. Şimdi onu gidemiyor artık. Kobranın üstüne çok gidemiyor ama hala şeydir yani. Diş geçiriyor. Geçenki videoda gördünüz. Burada güreşirken mi ne olmuş, bir şey olmuş. Bir yetiştim. Kobrayı altına almıştı yani. Çok atik, çok seri. Maşallah dehşet bir şey. Karong'un yeri güzel. <laughs> Karong yuvanın üstüne yatmış, karşıyı seyrediyor ya. Bu yuva da çok güzel oldu Karong'a. Ama içi su doldu. Su dolduğu için Karong girmiyor içine. Oraya yatmış, uzanmış. Yuvanın tepesinden karşıyı izliyor. Karong çok karakterli, çok uysal bir köpek maşallah.
Evet. Kobra'nın herkese selam var arkadaşlar. Bütün takipçilere teşekkür ediyor. Bana söyledi dedi ki bütün abonelere, videoları beğenenlere hepsine teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere, oğlum bir dur ya. Heh. Beni izleyenlere teşekkürlerimi ilet dedi. O yüzden videoda iletelim. Kobra Paşa, Yılışkan Kobra, İnsancıl Kobra, Koca Kafa, Ağır Siklet Kobra. Gel diyor, benim kulağımı kaşı diyor. Ben diyor senin yanına boşuna mı geldim diyor ya. Boşuna mı geldim diyor ya. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.